Ne haber lan? Tırnak. Ne? <laughs> Bu niye böyle? Floppa'yla konuşalım. Miyav. Evet, mantıklı. Floppa bize miyav diyor. Floppa'ya ne haber diyeceğim. Ne haber Floppa? Miyav. Samet Karataş nerede? Miyav. Konuşamıyor musun? Miyav. Ya bu sadece miyav diyor. Dur ben de miyav diyeceğim. Miyav. Hav. <laughs> Floppa'ya miyav dedim, havladı. Ben de havlayayım. Hav. <laughs> Floppa möğlüyor. What? Ha? Ne yapıyoruz lan biz diye soracağım. Ne yapıyoruz biz? Bilmem. E bu konuştu. Samet Karataş nerede? Miyav. Ben bu Floppa'yı döverim. Ben bu Floppa'yı döverim. Burada boşuna zaman kaybettim. Burada gerçekten laf ediyorlar. Oo, oha. Oha, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar lan bina sallanıyor. Oha, buradaki bina yıkılabiliyormuş. Salla lan bir bomba daha. Oy! Oha! Oha!